Selamünaleyküm. Değerli Uyanış Türkiye Haber Kanalı izleyicilerimiz, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Gündemimiz tabii ki emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili son birkaç aydır ve önümüzdeki birkaç ay sürecinde en çok tartışacağımız konuların başında geliyor emeklilikte yaşa takılanlar konusu. Bildiğiniz gibi hummalı bir çalışma var. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın ve ilgili birimlerinin, Sosyal Güvenlik Kurum Başkanlığı'nın bu konuda çalışmaları var. Kanun hazırlıkları var. Aralık ayında meclise gelip e, geçeceği ve yaklaşık e, altı milyon, beş milyon civarında e, bu kapsamda emekliliği bekleyen kişi olduğu, ancak bir buçuk milyon civarında bir emekliliği hak eden prim ve e, gün ve hizmet yılını dolduran kişi sayısının olduğu belirtilmekte idi. Şimdi bu konuda sigortalılarımız, vatandaşlarımızı aydınlatmak babında birçok kişi sadece S S K yani dört A, Bağkur dört B ve dört C emek sandığı kapsamında değil, üç kapsamda veya iki kapsamda, yani S S K'lı ve Bağkurlu çalışmaları olanlar var. S S K, Bağkur emek sandığı çalışmaları olanlar var. İşte Bağkurlu iken S S K'lı olan olarak çalışmaları var. Burada hizmet birleştirme konusunu sizinle e, paylaşmak istiyoruz. Hizmet birleştirme işlemleri ve ihyası konusu nasıl olacak e, ve bir an önce bu konunun vatandaşlarımızın bu konuda bilgilendirilmesi gerekmekte. Çünkü işlemler bu konu önceden yapılmadığı zaman işlemler uzuyor, emeklilik e, süreci de gecikmiş oluyor. Evet, iki bin sekiz yüz yirmi dokuz sayılı hizmet birleştirme ile ilgili bir yasa çıkarıldı. bin dokuz yüz seksen üç e, tarihli. Evet, e, iki bin bu yasada e, neler var? E, bunu hep birlikte irdeleyeceğiz. Bu yasada bu konuyla ilgili süreç nedir? E, yirmi dört beş bin dokuz yüz seksen üç tarihli ve iki bin sekiz yüz yirmi dokuz sayılı e, sosyal güvenlik kurumlarına tabi olarak geçen hizmetlerin birleştirilmesi konusu. Evet, haberimizin ayrıntısına geçmeden önce kanalımız Uyanış Türkiye Haber kanalımıza abone olup destek vermeyi ve beğeni atmayı lütfen unutmayalım. Bu şekilde bizleri destekleyelim. Bu kanun neden çıkarıldı? İlk önce bu konuya değinelim. Ee, kurumlar arasında emek sandığı, Bağkur, S S K yani dört A, dört B, dört C'li olan e, vatandaşlarımızın, hak sahiplerinin, ölüm aylığı bağlanacak olan ve yaşlılık aylığı bağlanacak olan kişilerin sosyal güvenlik kurumları arasında doğacak borç, alacak miktarlarının hesaplanması ve tasfiyesi ve hizmetlerin birleştirilmesiyle ilgili bir konu.
e, olarak önümüze geçiyor. Evet, çeşitli kurumlara tabi olarak çalışan, çalışmış bulunanların hizmet tasfiyesine ilişkin istekleri yerine getirilmez diyor. Bu hizmetler aylık bağlanması için başvuruluncaya kadar saklı tutulur. Tabi oldukları eski sosyal güvenlik kurumlarından emeklilik kesenekleri, sigorta primleri veya yaş haddi malulük sicillerin emekliye sevk nedeniyle ilişiği kesilip de hizmetleri aylık bağlanmasıyla ilgili işlemleri kapsıyor değerli arkadaşlar. Evet, şimdi ayrıntıları sizinle paylaşıyoruz. Hizmet birleştirmesi ne demek? Bu kanunun üçüncü maddesinde şöyle, iki bin sekiz yüz yirmi dokuz sayılı kanunun üçüncü maddesi diyor ki, çeşitli kurumlara tabi olarak çalışmış bulunanların hizmet tasfiyesine ilişkin istekleri yerine getirilmez ve bu hizmetler aylık bağlanması için başvuruluncaya kadar saklı tutulur. Aylık bağlanması için başvurulması halinde birleştirilen hizmet süreleri toplamı aylık bağlanmaya yetkili kurum mevzuatına göre, yani emek sandığı, S S K, BAĞKUR, dört A, dört B, dört C e, aylık bağlanmasına yeterli olmadığı takdirde ise ilgili kurumların her birinin kendi mevzuatına göre ve diğer kurumlarda geçmiş hizmetleri azara, yani e, alınmadan işlem yapılır diyor e, madde. Diğer sigortalık süresinin başlangıcıyla ilgili madde dört, kurumlardan herhangi birine ilk defa sigortalı olunan tarih diğer kurumlarda da sigortalılık süresinin başlama tarihidir diyor. E şu kadar ki emeklilik veya yaşlılık aylığına hak kazanılıp kazanılmadığının tespitinde on sekiz yaşın doldurulduğu tarih sigortalılığın başlangıcı olarak ele alınır. Bu beş bin dört yüz otuz dört sayılı kanun ve bin dört yüz yirmi sayılı kanun eklenen ek yedinci maddesiyle e, bazı şartlar ekleniyor. on beş yaşını doldurduktan ve işte bir dört dokuz sekiz tarihinden önce Sosyal Sigortalar Kanunu on sekiz yaşını doldurmadan önce sigortalı olarak tescil edilmiş bulunanların hakları da saklı tutuluyor değerli kardeşlerim. Buradaki önemli olan on sekiz yaşından önceki sigortalık süresi dört A ve dört B maddelerinde, dört A maddesinde hizmet süresi olarak kabul ediliyor. İşe giriş tarihi on sekiz yaş başlangıcı değil, yirmi beş yıllık kademe hesabı, yirmi yıllık kademe hesabı on sekiz yaşını doldurduğu tarihte başlıyor değerli kardeşlerim. Hizmet sürelerinin değerlendirilmesiyle ilgili altıncı maddesi iki bin sekiz yüz yirmi dokuz sayılı kanunun madde altı aylığı bağlanacak kurum tarafından diğer kurumlarda geçen hizmet sürelerinin değerlendirilmesinde birleştirilen hizmet sürelerinin toplamına itibari hizmet süreleriyle prim ödenmemiş süreler eklenmez. Aylığı bağlanacak kurum Ne ile ilgili madde yedi. Kanunun sekizinci maddesi uyarınca aylığı bağlayıp ödeyecek kurumun tayininde sigortalılıkların emeklilik geriye doğru prim veya kesenek ödenerek geçen son yedi yıllık fiili hizmet, yani üç yüz altmış çarpı yedi eşittir iki bin beş yüz yirmi gün, bu da e, süresi e, esas alınır diyor. Burada e, fazla olan süre hangisi ise, yani bin iki yüz altmış gün hangi sigortalılık statüsünde ise, burası çok önemli, o statüden emekliliğe hak kazanıyor. Ne zaman bu? sekiz dokuz doksan dokuz öncesi için bu geçerli. Ee, daha sonra sekiz dokuz doksan dokuzdan iki bin sekiz otuz bir on iki bin sekiz tarihi arasındaki süreçlerde ise burada yedi yıllık sigortalılık süresi hangisinde fazlaysa oradan emekli oluyor ve bu tarihten sonra ise bütün sigortalılık süresinde hangisin, hangi sigorta statüsündeki fazlaysa, yirmi beş yıllık sigorta süresi diyelim ki on iki yıl bir gün S S K'da fazla, o statüde emekli olunuyor. E, genel kural olmakla birlikte bu, yani son üç buçuk yıl dediğimiz iki bin beş yüz yirmi bölü bin iki yüz altmış gün süreli genel e, statü en son statüde olduğu statü olarak kabul edilse bile bunların istisnaları var değerli arkadaşlar. İstisnaları nedir? Bunu iki yüz altmış güne tabi olmayan ve üç veya iki statüde de sigortalılığı olan kişilerin istisnaları şu: bir. Malullen emeklilik. iki. Ölüm nedeniyle dul ve yetim aylığına hak kazanma. üç. beş bin dört yüz otuz dört sayılı T C Emekli Sandığı Kanunu'na göre kurumlarınca yaş haddi sebebiyle sigort dört. Sigortalıları bağlı oldukları sosyal güvenlik kurumlarının kanunla değiştirilmesi süreciyle. Bu hallerde e, son bulunduğu sigortalılık statüleri, evet hallerinde sigortalılara ve hak sahiplerine son yedi yıllık fiili hizmet süresi nazara alınmadan hizmet sürelerinin sonuncusunun tabi olduğu kurumca kendi mevzuatına göre aylık bağlanır ve ödenir. Kanun sekizinci maddesinin birinci fıkrası uyarınca son defa tabi olunan kurum dışındaki kurumlarca aylık bağlanması gerektiğinde aylığı bağlanmaya yetkili kurum mevzuatında belirtilen şartların yerine getirilmiş olması gerekir. Ancak Türkiye Cumhuriyeti Emekli Sandığı'na tabi görevlerde çalışmakta olanlardan kurumlarınca yaş haddinden resen ve istekleri üzerine emekliye sevk edilecekler için beş bin üç yüz otuz dört sayılı kanunun emekliye sevkle ilgili hükümleri saklıdır e, diyor kanun maddesi. Evet, e, buradan size e, değerli vatandaşlar, değerli kardeşlerim, e, E Y T yasası emeklilik yaşa takılanlarla ilgili yasal düzenleme çıkmadan e, gerekli hizmet birleştirme işlemlerinizi mutlaka yaptırın. Son üç buçuk yıllık süreciniz hangi statüdeyse o statüden emekli olacağınızı E Y T kapsamına girenler için diyoruz bunu.
bunu bilmelerini, askerlik borçlanmalarında son hizmetlerinin bulunduğu veya emekli olacakları son hizmeti, emekli olacakları statüyle ilgili borçlanmaları yap- yapabileceklerini, ayrıca askerlik borçlanması, doğum borçlanması gibi borçlanma taleplerini dört A dört B için E-Devlet üzerinden başvurularını yapabilecekleri, E-Devlet üzerinden yaptıkları borçlanma taleplerinin tebligatları kurum tarafından yazıldıktan sonra tebligatın vatandaşın eline ulaştığı tarihten itibaren bir ay süreli süre içerisinde ilgili bankalara ödenmesi gerekmekte. Bu önem arz ediyor. otuz bir on iki iki bin yirmi iki tarihine kadar bu borçlanma ihya işlemleri olsun, bunların işte iptal edilen Bağkur sürelerinin satın alınması, bu ihya işlemleri, bu diğer bazı durumlar da var ihyada. Bunların da yaptırılması. Ayrıca tevkifat, tarım tevkifatla ilgili tarım ürünlerinde fındık, çay, buğday gibi üretim kapsamında primi kesilen vatandaşların, bir on iki bin sekiz öncesinden primleri kesilen vatandaşlarının da eğer sekiz dokuz doksan dokuz öncesinde hizmet ve işe girişleri yoksa, böyle tarımsal anlamda tevkifat kesintileri, Bağkur kesintisi yapılmışsa, diyelim ki bir bir doksan altı yılında fındık kesintisi Fisko Birlik veya Toprak Mahsulleri Ofisi veya özel tüccar tarafından bir kesinti yapılarak kuruma ödenmiş primleri varsa, bunları borçlanarak, hizmet satın alarak E Y T kapsamına girme durumları söz konusu olmaktadır değerli kardeşlerim. Bu konuyu da sizlere hatırlatmış olalım. Ayrıca hizmet birleştirmelerinizi de mutlaka E Y T kapsamında olan kardeşlerim için dilekçelerini kuruma verip e, hizmet birleştirme taleplerini yapabilirler. Bizi e, izlemeye devam edin. Uyanış Türkiye'de kalarak e, haklarınızı öğrenmeye e, ve size anlatmaya devam edeceğiz.